Merhaba değerli izleyenler, gazeteci yazar Mehmet Faraç'la gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz Nokta TV'de. Oldukça sıcak ve yoğun konularımız var. Türkiye sınırına gelen düzensiz göçmenlerin sayısı gün geçtikçe artıyor değerli izleyenler. Dün birçok görüntü yine sosyal medyada dikkatimizi çekti ve tartışma konusu oldu. Şimdi genel olarak baktığımızda Birleşmiş Milletler Taliban'ın ilerleyişini sürdürdüğü 2021 yılının ilk yarısında 223 bin Afgan'ın düzensiz göçmen olarak evlerini terk ettiğini duyurdu ve Afgan askerlerin bir kısmının ülke dışına kaçması ve Taliban'ın daha fazla alan kazanmasıyla birlikte sadece geçtiğimiz hafta bu sayı 56 binin üzerine çıktı. Ve Türkiye'ye ulaşıyorlar birçoğu, tabii ki aralarında birçoğu erkek, 16 ila 25 yaş aralarında yaya olarak yapıyorlar bu göçü. Evet, sizin de yazınızda özellikle dikkat çektiğiniz başlıklar var. Suriye'den sonra Afganistan tehdidi kapıda diyorsunuz. Sınırların tabii ki delik deşik olması sanıyorum en önemli konu. Neler söyleyeceksiniz? Devam ediyor. Bu IŞİD'den sonra bu Taliban bombası mı taşınacak şehirlere dediniz. Burası da çok önemli. Buyurun.
Çok teşekkürler. Şimdi bakın, Türkiye yeni bir kabusa resmen sürükleniyor ve bu kabus Türkiye'nin AKP iktidarının da devletin de geçmişte 2011'de Türkiye sadece sığınmacı taşımayan, aynı zamanda IŞİD'i, PKK'yı, El-Kaide'yi, tonlarca patlayıcı, on binlerce silahı, IŞİD'in efendim istihbarat elemanından celladına kadar, hatta 1700 kişinin askerin katledildiği o saldırının faillerine kadar binlerce IŞİD militanını da göç ettirdiği bir kabus yaşadı 2011'de Suriye İç Savaşı sırasında. Burada ne oldu? Yüz binlerce insan sınıra yüklendi. Türkiye sınırı aşmak zorunda kaldı. Ne kimlik kontrolü yapıldı bildi, ne gelen kimdir, kimler geliyor, çantalarında ne var, silah mı var, uyuşturucu mu var, kara para mı var, patlayıcı mı var? Hiçbir kontrol yapılmadan kapılar açıldı. Dünyanın hiçbir tarafında görülmemişçesine sınırlar delik deşik, böyle oraya binlerce insan girdi ve bugün 10 yıl sonra karşımızdaki manzara belli. Bugün Urfa'da 600 bin, Hatay'da 550 bin, Adana'da 500 bin, Diyarbakır'da 100 bin, İstanbul'da 800 bin civarında Suriyeli var ve Türkiye'de bugün bunların geri dönüşü tartışılırken tam aksine de üniversiteye, işte sınavsız üniversiteye giriyorlar, devlet memuru oluyorlar. 150 binden fazlası vatandaş olmuş gizlice. Bir taraftan da bunların önümüzdeki dönemde AKP için oy kullanacak seçmenlere dönüştürülmesi operasyonu var. Ama en tehlikelisi de Türkiye içerisine böyle kanlı bir coğrafya haline gelen Suriye'den sızan terörün yansımaları var. Bakın, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun açıklamaları kamuoyunun gözünden kaçtı aylar önce.
Kilolarca patlayıcı Türkiye'nin başkentine Ankara'ya taşınırken bunlar Suriye'den gelen IŞİD militanları tarafından taşındı. Ankara'nın ortasında katliamlar yapıldı, suikastler yapıldı. Urfa'da gazetecilerin boğazı kesildi, Suriyeli gazetecilerin. Bunun dışında da 2000'den fazla vaka var. Suriye ve çevreden gelen IŞİD, El-Kaide militanlarının karıştığı olaylar. Bu tabloyu, bu kaotik tabloyu niye çizdim? Türkiye ders almadı. Bugün Avrupalılar aman Suriyeliler Türkiye'de kalsın, Avrupa'ya gitmesin diye burayı fonluyorlar. Dernekler kurulmuş, birileri bunun üzerinden rant elde ediyor ve Suriyeliler Türkiye'de kalsın, Türkiye'de sorun çıkarsınlar. O yüzden onlardan, o Suriye'den gelen terör Türkiye için bir tehdit olsun, Avrupa'ya gelmesinler. Biz Avrupa fonundan bunlara milyonlarca euro verelim, sorun orada kalsın. Siz nasıl baş ediyorsanız baş edin. Peki şimdi ya bu kabus ders olmaz mı bu millete? Suruç'ta patlayan, Ankara'da, İstanbul'da patlayan bombaların arkasında ne vardı? Kontrolsüz sınır girişlerinden sızan teröristler vardı. Şimdi meselenin ikinci boyutu karşımızda. 10 yıl önceki manzaranın, kabusun aynısı canlanıyor. Bu sefer de Van üzerinden, Iğdır üzerinden, İran üzerinden Türkiye'ye haftalardır kaçak göçmenler giriyor, Afganlar giriyor. Kim bunlar arkadaş? Ya burada Van'da vali yok mu? Iğdır'da vali yok mu? İran, Irak sınırındaki kentlerde vali yok mu? Jandarma polis teşkilatı yok mu? Ya kamuoyuna manzaralar yansıyor işte, videolar yansıyor sosyal medyaya. Binlerce kişi dağlardan geliyor, orada minibüsler kuyruk olmuş, alıyorlar bunları, taşıyorlar şehir merkezlerine. Burada bir korkunç rant var. Kim bu insan kaçakçılığının rantını yiyor orada? Ben Van valisine buradan soruyorum. Iğdır valisine soruyorum. Irak-İran sınırındaki jandarma komutanına, emniyete, İçişleri Bakanlığı yetkililerine, genelkurmay yetkililerine soruyorum. Ya bu kadar insan nasıl giriyor buraya? Kim bunları sokuyor oraya? Burada sınır teli yok mu? Tel örgü yok mu? Askeri kontrol noktaları yok mu? Orada minibüsler, oradan her gün 1000'den fazla Afganlıyı alıp Van kent merkezine getiriyor. Van Valiliğinin önünden, emniyetin önünden, jandarmanın önünden, kaldırımlardan binlerce Afganlı ellerinde çantalarla yürüyor. Kameralar bunu görüyor, gazeteciler bunu çekiyor, vatandaşlar görüntülüp sosyal medyaya atıyor ama devlet görmüyor. Bakın bu olay, bu manzara, biraz önce rakamı verdiniz, yılbaşından bu yana 223 bin, son bir hafta içerisinde de 56 bin kişi o sınırı geçti. Bir bölümü İran'da kaldı, ağırlıklı bölümü de Türkiye'ye geliyor. Şimdi orada bir savaş yok şu anda.
Evet.
Biraz önce ifade ettiğiniz gibi sorunun kaynağı Amerika'nın orada Taliban'la baş edememesi. Ta 20 yıldır 2001'deki patlamalardan sonra biliyorsunuz oralara müdahale etti, sonra Irak'a baş edemedi. 3500'den fazla deniz piyadesi öldürüldü orada Taliban tarafından. Şimdi orada Kabil Havaalanı'nı koruma görevini vermişler Türkiye'ye. Türkiye orada bir bölükle orada havaalanını koruyor. Peki dışarısı? Geçen Afganistan'daki Taliban yetkilisi karşımıza kim çıkarsa bizim için düşmandır şeklinde bir tavır sergiledi.
Şimdi Türkiye Suriye'deki terörü, IŞİD, El-Kaide, efendim PKK unsurlarını yok etmek için 6 kez sınır ötesi operasyon düzenledi. O operasyonlarda yüzlerce Türk askeri şehit oldu. Şimdi Afganistan gibi Suriye'den de Irak'tan da Libya'dan da çok daha bela bir coğrafya orası. Afganistan 25-30 yıl önce Afgan-Rus Savaşı'ndan önce modern bir ülkeydi orada. Şimdi gidin sokaklarda kadınlar yürüyemiyor. Orada kadınları bir köle pazarlarında kadınları satıyor. Taliban, El-Kaide orada her gün katliam var. %85'ini kontrol altına almış o Taliban oranın ve bir taraftan Türkiye orada hedef oluyor Türk askeri. O da yetmiyormuş gibi savaştan kaçma bahanesiyle Türkiye sınırları bırakmış. Oradan devletin gözünün önünde insan kaçakçılığı yapılıyor. Ya peki o zaman gazetelere yansıyor, valiler, bakanlıklar açıklama yapıyor. Bodrum'da kaçak, teknede kaçak yakalandı, Çeşme'de yakalandı. İyi de Çeşme'de, Bodrum'da adamları yakalamak için devlet seferber olmuş. Van'da sınır delik deşik, insanlar çantayla tatil köyüne girer gibi giriyorlar. Bakın gerçekten şunu söyleyeyim. Bir ülkede savaş varsa, insanlar tehdit altındaysa başka yerlere sığınabilirler. Bunlar sığınmacı olur, göçmen olur, devletler bunlara kucak açabilir. Ama kaç kişi biliyor acaba Türkiye içerisinde zaten 500 binden fazla Afgan yaşıyor. Suriyelilerden sonra en yüksek sayı orada. Bir de bakın 12 Eylül sonrası Turgut Özal döneminde biliyorsunuz binlerce Afganlı getirildi. Urfa ve çevresine Ceylanpınar'a orada iskana tabi tutuldu. Onlar neredeyse 30 yıldır orada yaşıyorlar bir sorun çıkarmadan. Ama bakın o dönemde Afganlıların Türkiye'ye getirildiği dönemde dünya üzerinde ne efendim IŞİD terörü vardı, ne El-Kaide terörü vardı, ne de Taliban adlı dinci bir örgüt bir ülkeyi tamamen ele geçirmemişti. Böyle bir tehdit var. Onlar şimdi Ceylanpınar ve çevresindeki Afganlar Türk halkıyla oradaki bölge insanıyla entegre olmuş ama gelen bu insanlar kim? Bir de bakın aynen Suriye'de olduğu gibi gelenler gibi 16-25 en çok 30 yaşında kendi topraklarını, ülkelerini savunabilecek insanlar Türkiye'ye girmeye devam ediyorlar. Gazeteler, medya, sosyal medya, muhalefetteki milletvekilleri, bizim gibi köşe yazarları günlerdir bu tehlikeye dikkat çekerken bir kişi de çıkıp demiyor arkadaşlar. Burada nedir? Van'dan kaç kişi giriyor? Niye giriyor? Nereden giriyorlar? Bunların çantaları aranıyor mu? Üzerleri aranıyor mu? Ne sokuyorlar acaba Türkiye'nin topraklarına? Böyle bir tehdit var karşımızda. Şimdi geçen hafta ben Ankara'da çok üst düzey bir tepe yetkiliyle telefonda konuştuğumda bu göçmen olayını sorduğumda bana dedi ki 3,5 milyon Suriyeli, 2 milyon da Afgan dedi sınırlarımızda bekliyor dedi. Ya bakın şu rakama bakar mısınız ya?
5,5, bir de diğer ülkelerden gelenler varmış. Toplam 7 milyon civarında bir sığınmacı sınırlarda bekliyor. Zaten Türkiye içerisinde 6 milyon var. Bir de sınırın ötesinde Türkiye sınır boyunda Hatay, Kilis, Urfa hattında 6 milyon insanı besliyor. Oralara üniversite kurmuşlar, hastaneler, okullar kurmuşlar, evler yaptılar, 50 bin tane konut yaptılar. Orada da besliyor. 12 milyon Suriyeli'ye zaten Türkiye bakıyor. 7 milyon insan kapıda bekliyor. Bakın Türkiye içerisinde bugün bazı raporlar açıklanmıştı. 16 ile 30 yaş arası 5,5 milyon insan Türk yurttaşı işsiz bu ülkede. Şimdi bu Suriye'den sonra, Irak'tan, Libya'dan sonra bir de ben Türkiye Cumhuriyetleri var, bir de Balkan ülkeleri var. Oralardan sürekli insan yığılıyor buraya. Bunlar bir taraftan hem güvenlik sorunu yaratıyorlar Ezgi, bir taraftan da istihdam zaten daralmış.
Tabii.
Ucuz iş gücüne dönüşerek üniversiteli çocukları burada efendim pizzacılarda, işte o zincir marketlerde, kasalarda çalışıyor. Biyologlar, mühendisler, araştırma görevlileri, üniversite bitirmiş çocuklar 4 yıllık fakülte bitirmiş, orada bilmem ne markette kasada çalışıyor. Domino's'ta pizza yapıyor. Şimdi yazık değil mi ya? Yani bakın dışarıdan sığınmacı adı altındaki o kontrolsüz göç sadece güvenliği vurmuyor. Huzuru vuruyor. Türk gençlerinin geleceğini vuruyor. İstihdamı vuruyor. İşsizliği hortlatıyor. Onun dışında bakın bugün halen Ankara'nın ortasında operasyon yapılıyor. Ya kimse sormuyor mu ya? Ben devlete soruyorum bunu. Ya arkadaş IŞİD'in Ankara'da ne işi var? Kim hedef kim? Bunları önümüzdeki günlerde Ezgi konuşacağız seninle, özel bilgiler aktaracağım. Ama bakın şu anda asıl soruları sıralıyorum. Türkiye içerisinde 5000 kadar Suriye ve çevresinden sızmış 5000 kadar IŞİD militanı cezaevinde. Bunların içerisinde cellatlar var. Resmen kendileri örgütün celladı olarak kendilerini tarif ediyor. İstihbarat elemanları var. Ya bombacı, bakın Suriye'deki bombacı, düşünebiliyor musunuz? Bomba üreten, bu düzenekleri bağlayıp oraya buraya bırakıp katliam yapan adamlardan biri Ezgi nerede yakalandı biliyor musun? Bursa'da doğalgaz servis içinde yakalandı. Ya adam gitse o doğalgaz servisi oraya bir şey patlayıcı koysa, oraya vanalara bir şey yapsa Bursa havaya uçar. Bu kadar bir pervasızlık var. Bu adam doğalgaz işinde yakalandı, bombacı. İstihbarat elemanları yakalanıyor. Şimdi Türkiye bunlarla mücadele ediyor. Her gün IŞİD operasyonları iyi de arkadaş. IŞİD'den daha tehlikeli bir örgüt var. Afganistan gibi bir zamanlar modern bir ülkesini ele geçirmiş bu örgüt. %85'inden fazlasını ele geçirmiş.
Şeriat ilan etmiş orada. Kafasına göre Ali Kıran Başkesen bir örgüt var. Bu örgüt sadece Taliban olarak tanımlamamak lazım. İçinde IŞİD var, El-Kaide var, Selefi ideolojinin diğer örgütleri var. Çevredeki ülkeleri tehdit ediyorlar ve bunlar Türkiye'ye girerken bu kadar insan aralarında bu militanlardan kaç kişi var? Bir yurttaş olarak tekrar soruyorum. Yarın Ankara'da, Suruç'ta, Urfa'da, Diyarbakır'da, Sultanahmet'te, Taksim'de, İstiklal'de olduğu gibi bombalar patlanırsa, Reina'da biri girip manyağın biri elindeki silahla 39 kişiyi katlederse ne olacak o zaman? Bu sınırları başıboş bırakanlar suçlu olacak. Kimse demesin efendim gizlice sızdılar da ülkemize sızdılar da hücre oluşturdular da içeride insanları öldürdüler diyemez.
Yok canım, görüntüleri hepsinin görüntüleri var.
Patlayıcılar, insanlar tehdit göz göre göre giriyor Türkiye'ye. 24 saat boyunca Van ve çevresindeki kentlerden içeriye sadece sığınmacı girmiyor, bomba giriyor, silah giriyor, tehdit giriyor, kaos, korku ve panik giriyor. Ya buna artık bir şey yapsınlar ya, böyle bir şey olmaz. Gidin bakayım Norveç'te böyle dolaşabilir misiniz? İsveç'te. Yunanistan ne yaptı ya? İnsanları dövüp tekrar geri gönderiyorlar oradan ya. Ben kimseye işkence yapılsın istemiyorum. Gerçekten çoluk çocuk kaçıyorsa devlet kucak açabilir. İnsan olan her insan buna saygı duyabilir. Ama bakın insani durumu gözeterek toplumların merhametini taviz vermiş gibi efendim suistimal ederek bir tarafta masum insanlar giriyor, bir taraftan o masum insanların arasına pimi çekilmiş bombalar giriyorsa Ezgi sen de Ankara'da dolaşamazsın, ben de burada dolaşamam. İkimizin şahsında bütün Türk ulusu açısından söylüyorum. Bunun kanıtı bellidir. Suruç'ta ne oldu? Ankara'da, Diyarbakır'da ne oldu? Bunlar bakın insanları tekrar söylüyorum, insanlar gerçekten korku ve panikle canlarını kurtarmak için bir yerlere sığınabilir. Ama bunların arasından giren terörü de Türk toplumunun canını, malını, geleceğini, gençliğini tehdit etmesine izin verilmemeli. Çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Bu kontrol altına alınmalı. Böyle devlet olmaz ya. Böyle devlet olmaz. Bu nedir ya? Çadır devletine dönüştü ya. Her taraf açık, çantasını alan bu ülkeye giriyor. Ya biz burada bir Avrupa ülkesine, sen gazeteci ben gazeteci, iş için bile Avrupa'ya giderken ya vize alamıyoruz ya. Nerede? Annemizin başlık parasını bile sorguluyorlar, ne kadar başlık parası verdiniz diye. Ya böyle bir rezillik olabilir mi? Amerika'ya gidin bakın uçakta ne soruyorlar ya. Bir tane sorgudan geçiyorsunuz. Yani şimdi Türk toplumuna dünyanın ülkelerinin %95'i vize uygularken o ülke turist olarak bile gidemezken ne kadar geri kalmış, ne kadar kaos, ne kadar kanlı coğrafya varsa oralardan insanların bu memleketin topraklarına bu kadar pervasız, bu kadar kontrolsüz gitmesi Türk ulusunun geleceği açısından ciddi bir tehdittir. Bu kadar açık söylüyorum.
Evet, geleceği derken Türk toplumunun şimdi diğer taraftan biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimlere yönelik çalışmalarını da başlattı bir taraftan. Bununla ilgili çok dikkat çeken bir nokta kendisinin HDP'ye doğru bir yakınlık göstermesi gibi görünüyor. Erdoğan'ın Kürtleri kazanmak için yeniden harekete geçtiğini biliyoruz. Bugün Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi de dedi ki Diyarbakır ziyaretinde çözüm sürecini tartışmaya açan Erdoğan bahara kadar Doğu ve Güneydoğu illerinin tamamını ziyaret etme kararı aldı diyor. Bunu nasıl yorumlarsınız?
Evet, geçen hafta anımsarsam buraya değinmiştik biraz. İstanbul HDP Milletvekili Katırcıoğlu'na bir soru sormuşlardı. AKP yeniden çözüm sürecini gündeme getirirse birlikte hareket eder misiniz? Tabii ki dedi. Yani zaten orada bir yerden sinyal alınmıştı. Ama bakın bir şey söyleyeyim. Bu olay önümüzdeki günlerde Türkiye'de siyasetin dengesini bozabilecek atraksiyonlar içeriyor. İttifaklar içerisinde. Hem Cumhur İttifakı hem Millet İttifakı içerisinde. Bir de kurulacak başka ittifaklar içerisinde dengeleri şaşacak bir çizgiye doğru gidiyor. Çünkü MHP olgusu var orada, böyle tampon gibi duruyor AKP'nin önünde, AKP'nin yanında ama onu biraz böyle kontrol altında tutar gibi görünüyor. Ama bir taraftan da şimdi HDP'ye yanaşma operasyonu başlarsa orada bir huzursuzluk başlayacak. İşte bu yüzden Millet İttifakı'nda mı ya da dışarıda yeni kurulan partilerin önümüzdeki dönemde ittifak haline gelecekleri muhakkak bu konuda bilgiler alıyorum ben. Dengeler tamamen değişecek. AKP Batı'da. Bakın dikkat edin. AKP burada toplumun hassas noktalarıyla ilgili başka olaylar batıda dönüyor. Çevre olayları, talanlar, yolsuzluklar, efendim tarım alanlarının katledilmesi, turizm bölgelerindeki tesislerin bile satılması, özelleştirme rezaletleriyle ilgili tepkiler nereden yoğunlaşıyor? Batı'da. AKP nerede kendine yeni bir versiyon, yeni bir koridor arıyor? Doğu'da. Duyarsızlığın, toplum duyarsız orada ne yazık ki. Çevre sorunlarına da çok duyarlı değiller. Bir taraftan da orada böyle işsizlik sıkıntıları var. Tarikatlar var, cemaatler var. Bir taraftan Kürt kökenli yurttaşlar ağırlıklı. Bir taraf Urfa, Mardin, Kilis ve çevresinde Arap kökenli yurttaşlar ağırlıklı. Çok kozmopolit bir bölge. Burada böyle bir taraftan da AKP'nin ideolojisine yakın bir kitle var orada. Muhafazakar kitle ağırlıklı orada. AKP'nin at koşturacağı alan o bölge. Ama bunu sadece, inan şunu söyleyeyim, sadece Kürt meselesi açılmış çözüm süreci iddiasıyla yapmıyor. Bence o yedek bir unsur. Asıl unsur o bölgede tarikatlar ve cemaatler var. Bazı dinci partilerin orada ciddi etkileri var. Aşiret yapısı orada devam ediyor. Aşiret yapısının içerisinde tarikat cemaat olgusu var. Bence çözüm açılım kamuflajı içerisinde AKP o bölgedeki dinci, dindar, muhafazakar, tarikat, cemaat, aşiret yapısını yeniden toparlamaya çalışıyor. Ya bundan HDP'liler mevziye yattılar, sipere yattılar. Acaba bir açılım mı olacak? Ya ama bakın bir şey söyleyeyim.
Şimdi oradaki yaklaşımına bakarsanız HDP'yi eleştiren bir açıklama da yaptı Cumhurbaşkanı. Sert bir açıklama da yaptı. Şimdi siz nasıl AKP nasıl açıklayacak Güneydoğu'daki bu açılımı, Doğu Anadolu'daki bir açıklama? Sadece bir dönem bakın Silvan'da açılım sırasında askerlerin yüzüne tükürülüyor. Ağır hakaretler ediliyor, küfürler ediliyor. Hendek'te ne oldu? Hendek çatışmalarında yüzlerce asker ve polis şehit edildi. AKP açılımın yol açtığı bu tahribatı Türk toplumu unutmamışken nasıl açıklayacak Batı'daki insanlara bunu? Ne diyecek Batı'daki insanlara? Hendek operasyonunda yüzlerce askerimizi şehit ettiler. Türk askerinin Silvan'da yüzüne tükürdüler. Oraya buraya bomba koydular. Oradan buradan tehdit ettiler. İşte Selahattin Demirtaş'ın lafını herkes biliyor. Şimdi bakın HDP'lere siz bu PKK'nın partisi dediğinizde kızıyor. İyi de bunu kim söylüyor Ezgi? Sen mi söylüyorsun, ben mi söylüyorum? Hayır. Selahattin Demirtaş ne diyor? HDP Öcalan'ın projesidir diyor. Şimdi böyle bir yapı varken ortada Batı'ya nasıl anlatacak? AKP ciddi sıkıntı çekecek. Cumhurbaşkanı da ciddi sıkıntı çekecek. O yüzden hem nalına hem mıhına operasyonu sürüyor bence yaklaşımı. Bir taraftan gidiyor Diyarbakır'da Kürtçe türküler, şarkılar, şiirler okunuyor. Sloganlar atılıyor Bijî Serok diye Cumhurbaşkanı ile ilgili. Ama bir taraftan da HDP'ye yönelik sert eleştiri var. Eğer AKP şunu yapıyor. Bir taraftan ortağını MHP'yi ürkütmemeye çalışıyor. Bir taraftan batıdaki seçmeni ürkütmemeye çalışıyor. Bir taraftan da açılım ucundan göstererek böyle açılımı efendim çözüm iddiasını göstererek aslında Güneydoğu'nun demografik yapısı üzerinden oy devşirmeye çalışıyor. Ben birinci aşamada kesinlikle açılımı HDP üzerinden bir yaklaşımı kullanarak o bölgede çalışma yapacağına inanmıyorum, ters teper. Yani orada birkaç milyon muhafazakar insanın, tarikat, cemaat üyesinin, müritlerin, efendim aşiretlerin oylarını alacağım diye batıdaki seçmeni ben küstürebileceğine, ürkütebileceğine inanmıyorum. AKP şu anda HDP'yi bir kamuflaj olarak kullanıyor bence. Ağzına bir parmak bal çalacak ama orada asıl şiddet yorgunu, terör yorgunu, HDP'ye de tepkili, PKK'ya da tepkili kitleleri yanına çekmeye çalışıyor. Çünkü bir şey söyleyeyim, özel bilgi. Orada bazı tarikat ve cemaatlerin yeni kurulan bu DEVA falan partiler var ya, onlara yönelmesi vardı.
Hı hı.
Sonlardan dağılıyor bunlar. Onları tekrar toparlamaya çalışıyor. Bakın AKP'nin şu anda Erdoğan'ın gidip konuştuğu yer Diyarbakır. Diyarbakır'da milletvekillerinin tamamı HDP'li değil. Urfa'ya bakın. Yani 7-8 tane AKP'nin milletvekili var. Mardin'de öyle, Adıyaman'da birinci parti. Doğu Anadolu'nun büyük bölümünde birinci parti. O yüzden sadece HDP ve açılım çözüm üzerinden oraya adım atmıyor bence Erdoğan. Bence Kürt siyasetini bir kamufle olarak kullanıp o bölgedeki demografik yapı üzerinden yeniden güçlenmeye çalışıyor Ezgi.
Peki, teşekkür ediyoruz. Konuşmaya devam edeceğiz. Elbette ki çok derin ve önemli bir konu bu. Yarın yine saatler 21'i gösterdiğinde tabii daha farklı açılarıyla yine ele alacağız bu meseleyi. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet, noktayı koyuyoruz değerli izleyenler.